on birinci soru. otuz yolcu bulunan otobüsten ilk durakta iki kadın yolcu inmiş. Başka inen ya da binen olmamış. Bu duraktan hareket eden otobüste erkek yolcu sayısının kadın yolcu sayısına oranı dört bölü üç olmuş. otuzdan iki çıkar. yirmi sekiz yolcu kaldı otobüste. dörde üç oran. yediye böl dört kat, üç kat daha yedi kat. yirmi sekiz yediye böl dört. dört kere dört on altı erkek yolcu var. dört kere üç on iki kadın yolcu var şu durumda. İkinci durakta yalnız dört yolcu binmiş. İnen yolcu olmamış. İkinci durakta hareket ettikten sonra erkek yolcu sayısının kadın yolcu sayısının oranı hangisi olamaz demiş. dört erkek binmiş olsun. on altı dört daha yirmi. yirmi bölü on iki. yirmi bölü on iki olabilir. dörde böl beş. dörde böl üç. beş bölü üç olabilir. Şimdi dört kadın binmiş olsun. on altı on altı oldu. bir. Oran bir oldu. Şimdi erkek kadın karıştıralım dört yolcuyu. üç erkek bir kadın olsun. üç erkek binerse on dokuz olur. bir kadın binerse on üç olur. on dokuz bölü on üç yok. üç erkek değil de iki erkek binsin. on sekiz olur. iki kadın olur. Binecek. on dört olur. dokuza yedi. Bu da var. Bir erkek üç kadın binsin. Bir erkek on yedi olur. on altıya bir ekle. üç kadın on beş olur. Bu da oldu. Olmayan bu. Hepsi.